Dostlarım, herkese iyi geceler. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere BİTEXEN'in global borsasını düzenlemiş olduğu etkinlikten bahsedeceğim. Normal Bitexen değil dostlarım. Global hesabını açtı ve 3.5 dolar anında yansıyor. Bildiğiniz gibi global hesaplarda 10 doların altında çekim ya da işlem yaptırmıyor size. Buna normal borsadan bir miktar atıp anında çekebilirsiniz ya da birkaç tane ref yaparsanız ref başına da 3.5 dolar alacaksınız. Hemen şurada ödülümüzü gördünüz. Dostlarım, herhangi bir sorunuz olursa Telegram kanalıma beklerim sizleri. Orada birebir ilgilenerek cevaplamaya çalışıyoruz. Gelelim diğer işlemleri nasıl yapacağız? Öncelikle dostlarım, Telegram kanalımda linki paylaşmıştım. Burada da paylaşacağım. Giriş yapacaksınız global borsasına. Aplikasyonu falan hiç uğraşmayın. Direkt browser üzerinden yapacağız. Dostlarım, dilerseniz Telegram kanalıma gelip dediğim gibi sorularınızı bu konu değil, mesela Coinbase ile ilgili de olur, farklı konularda olur, airdroplarla ilgili sorularınızı sorabilirsiniz. Buradan giriş sağlayacağız dostlarım. Sonrasında verification kısmı çıkacak size. Şifrenizi oluşturun. Şifrenizi oluştururken 12 karakter istiyor burada. Yani 8 karakter değil, ona dikkat edin. Şifrenizi oluşturun. Ben normal Bitexen borsasına girmiş oldum. Mailimle giriş yaptım. Aynı telefon numaramı verdim. Sizler farklı verebilirsiniz isterseniz. Dostlarım, burada 3 aşamadan oluşuyor kimlik doğrulamamız. İlk olarak buraya gidiyorsunuz. Kimliğinizin ön yüzünü koyup taratıyorsunuz. Dostlarım, fotoğraf falan çekme yok. Kamerayı yakınlaştırıp uzaklaştırıp oluncaya kadar devam ediyorsunuz. Arkasından sizden kimliğinizi çevirmenizi istiyor. Bunu da yapın, tamamlayın, geçin. Daha sonrasında dostlarım, adres doğrulama kısmı. Adres doğrulamasında diğer Bitexen'de olduğu gibi herhangi bir doküman falan yüklemeyeceğiz. Sadece adresimizi yazıp hemen hızlı bir şekilde geçiyoruz. Ve son olarak Bitexen klasiği müşteri tanımlama formu. Bunu da sayfanın üstünden şuradan çeviri yapın. Türkçe'ye çevirip kolay bir şekilde bakın şuradan çevire tıklayacaksınız. İngilizceniz yeterli değilse buradan bunu da halledebilirsiniz. Bu işlemleri yapar yapmaz hemen hesabınıza ödül gelecek. Zaman ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.